Biz biliyoruz. Gücümüz var, umudumuz var. Genç arkadaşlarımız var. Tecrübeli arkadaşlarımız var. Engin bilgimiz var. Bu çürümüş sistemi çok uzakta değil, çok yakında ortadan kaldıracağız. Sağlık alanından biz geliyoruz. Biliyoruz ki eğitim alanından gelenler var. Diğer iş kollarından gelenler var. İşçiler, emekçiler hazırlanıyorlar, biliyoruz. Biz bu çürümüş, bu köhne sisteme hayır diyoruz. Sizin baskıcı yönetiminizi, sizin insanı değersizleştiren anlayışınızı kabul etmiyoruz diyoruz. Bizim için artık yok hükmündesiniz. Sadece sizinle mücadele edeceğiz. Ve yeneceğiz. Yenileceksiniz.
Bizim, söz bizim. Geliyoruz Ankara. Üzerinde yurttaşımızın hayatını kaybetmesine neden oldu. 508 tane sağlık emekçisi hayatını kaybetti. Burada bütün yurttaşları ve sağlık emekçilerinin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Dünyanın 130 ülkesinde Covid-19 hastalığı meslek hastalığı olarak kabul edilirken Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Meslek Emek Örgütlerinin bütün ısrarlarına ve çabalarına rağmen ülkemizde Covid-19 halen meslek hastalığı olarak kabul edilmemektedir. %20'si bu şehir ve şirket hastanelerine ayrılmışken 85 milyonun sağlık hizmeti alabilmesi için kişi başına sadece 555 lira ücret ayrılmış. Yani Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinin %39'u 85 milyona ayrılırken şehir hastanelerine bu bütçenin %18,5'u ayrılmıştır. Diğer taraftan sağlık çalışanlar için bu bütçe yıllar içinde giderek azaltılmış. 2002 yılında, yani AK Parti iktidara gelmeden önce sağlık bütçesinden sağlık emekçilerinin ücretleri ve SSK primleri için ayrılan pay %70'lerdeyken günümüzde bu oran %30'lara düşmüştür. Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken
Bu dönemde yanlış politikalarla yürüttükleri sağlık politikaları sonucu eğitimsiz kaldık tıp fakültelerinde. Hastalar hocasız kaldı, hastalar sağlıksız kaldılar. Bugün son zamanlarda hepinizin de tanıklık ettiği genç bir meslektaşımızı bu kötü sağlık Bu kötü çalışma şartları nedeniyle kaybettik. Ardından Sağlık Bakanı ekranlara çıktı ve yeni bir reform yapacağız dedi. Soruyorum Sağlık Bakanı'na, kaç gün oldu? Hala daha neden yapmıyorsunuz reformu? Bir gecede pandemi tweetleriyle yönetirken bu ülkeyi, bir gecede KHK'ler çıkarılırken asistanlar için bir reform neden bir gecede yapılamıyor? Size engel olan nedir?
Bunlar için varız. Sizlerin hepinizi yarın Ankara'daki Beyaz Forum'a bekliyoruz. Bundan sonraki yol haritamızın ne olacağı, taleplerimiz yerine getirilmediği takdirde nasıl bir eylemlik süreci izleyeceğimizi hep birlikte kararlaştıracağız. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.